Araba kullanıyorsanız ve yolda bisikletliler görüyorsanız bu videoyu mutlaka izlemelisiniz. Bu ipuçlarıyla herkesin güvenliğini sağlayabilirsiniz. Geçerken en az 1,5 metre mesafe bırakın. Dönüş yapmadan önce aynalarınıza ve kör noktalarınıza bakın. Her zaman sinyal verin. Bisikletlilerin de sizinle aynı haklara sahip olduğunu unutmayın, sabırlı olun. Bisikletlilerin arkasından yaklaşırken korna çalmak faydalı bir hamle değildir. Aksine korna çalmak bisikletliler için genellikle tehlike oluşturur. Korna sesi bisikletlinin aniden kontrolü kaybetmesine sebep olabilir. Gerçekten korna çalmanız gerekiyorsa mümkün olduğu kadar uzak mesafeden ve ufak bir dokunuşla yapın. Sola dönüşlerde kontrollü olun. Geri geri gelirken dikkat edin. Sağ ayak. Sağ el hayat kurtarır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Yollarda dikkatli olun.